Uzmanlar küresel ısınmanın tetikleyeceği ölümcül sorunlara bir kez daha dikkati çekti. Gerekli önlemler alınmazsa tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'nin de yer aldığı coğrafyada her türlü doğa krizi kapıda.
İklim sorunları yaşamsal boyuta tırmanıyor. Uzmanlar uyarılarını yineliyor. Biyolog Profesör Doktor Ali Demirsoy, Türkiye coğrafyasının önümüzdeki yıllarda yaşayabileceği sorunlara işaret etti.
Su sıkıntısı, enerji krizi ve besin krizi kapımızın önünde. Bütün bunun üstüne bir de dünyanın ortalama sıcaklığı denizlerde ve karalarda arttığı için biz çok ağır bir şekilde bunu yaşayacağız.
Tarih vererek iki bin otuz beş senesine dikkati çekti.
Önümüzdeki yıllarda çok daha sıcak, çok daha kurak iklim bizi bekliyor. iki bin otuz beş yılından sonra çok ağır sorunlar yaşayacağız. Bu yaşayan ülkelerin içerisinde bir de biz olacağız.
Demirsoy yaşanan sorunlara işaret etti.
Bazı bölgeler sel alıp götürüyor ve diğer kalan zamanlarda da sıcaklık kırk beş elli dereceye çıkıyor. kırk beş elli derece çıktığı zaman en küçük şeyde ormanlar yanmaya başlıyor.
Öte yandan Bursa'da bulunan Serme Deresi'nin suyu zehir akıtıyor. Kestel ilçesinde yer alan dereye fabrika atıklarının boşaltıldığı iddia ediliyor. Katrana dönen derede toplu balık ölümleri yaşanırken çevreye kötü koku yayılıyor. Bölge sakinlerinden İrfan Dağlı yaşananları değerlendirdi.
İnsanın içi sızlıyor yani. Bütün canlılar suyun yüzünde. Kokudan durulacak bir vaziyeti yoktu. E aradık yetkilileri, kimseye de bir bize ilgilenmedi yani, muhatap almadılar.